Balıklarımızı aldık. Bunlar e, keseleri bayağı küçüldü. Şimdi bunları akvaryuma alıştıracağız. Yavruluk içine koyacağız şimdilik. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi aydınlatmayı elden geçireceğim. Burada bir tane modül ledimiz e, sönmüştü. Çünkü bu suya girip oksitlendiği için tekrar bunu makaronla bağlayacağım. Sıcak silikonla buraya yapıştıracağım. Arada böyle oluyor. Hafta sonu geldi mi bakım işleri var. Bir de buradaki modül ledlerimiz düştü. Bunu da akvaryum kapağının iç kısmına yapıştıracağız. Şurayı makaronla yapıştırdım. Şimdi şu iki modül ledi birleştireceğim. Evet, şimdi bu kısmı da makaronla birleştirdik. Gene siyah bantla bu kısmı kapatacağım. Sonra sıcak silikonla yapıştıracağım. Tabi dediğim gibi burası gevşediği için sıcak silikondan kurtulmuş, suyun içine girmiş ve oksitlenmiş. Ben akşam eve geldiğimde fark ettim. Böyle şeyler olabiliyor. Hobide bunları öğrendik artık. Bir şekilde yapıyoruz. Şimdi sıcak silikon tabancasını açtım. Tabii bunun ısınmasını bekleyeceğim. Şuradan sıcak silikon çubuğunu sokuyoruz. Eridikten sonra da buradan silikonlamaya başlayacağız. Ludwigia'ları ve Cryptocoryne Venditti Brown'ları. Ludwigia arkadaşlar maşallah. Şu Ludwigia, şunu dikelim. Evet, şimdi dikelim. Şunu şuraya dikmeyi düşünüyorum. Hatta biraz daha bu tarafa doğru dikelim. Meraklı guramimiz maşallah. Evet. Çıkarmazlarsa güzel olacak. Şimdi Cryptocoryne vardı. Cryptocoryne Venditti'leri alalım. Evet. Bunu da şuraya dikmeyi düşünüyorum.
Tabi bizim balıklar çıkarmazlarsa iyidir. Şu şekil. Hatta biraz daha şuraya doğru dikeyim. Su biraz bunaldı. Bu bulandı. Şu şekil kriptokorin de diktim. Bir kriptokorin daha vardı. Onu da alalım. Bir yandan da bakıyorum. Evet, şöyle. Kendim yapmış olduğum filtre düştü arkadaşlar. Ee, buraya kriptokorin balanseyi koydum. Şimdilik bunu alalım. Şöyle dursun. Sonra bunu alacağım. Altındaki viledayı çıkaracağım. Oraya koydum ama orada da bunu almamız lazım. Bunu da buraya dikelim. Tabii bizim vatozlar çıkarmazlarsa iyidir arkadaşlar. Şu şekil diktim. Evet, Java Fern bir tanesi çıkmıştı. Onu bulmam lazım. Bir kriptokorin şuraya diktim. Aşağıya da dikmeyi düşünüyorum ama diksem mi diye karar veremedim. Kriptokorin bir tanesi burada arkadaşlar. Başka kriptokorin kaldı mı diye bakıyorum. Hayır, başka kriptokorin kalmamış. Bu kriptokorini de aşağıya dikeceğim. Evet arkadaşlar, burada biraz yosun problemimiz var ama belki bitkilerin faydası olur. Hani nitrat fosfatı tüketir. Yosunları da dip çekimiyle halletmeye çalışıyorum ama evet, erkeğimiz biraz saldırgan pozisyonda. Bunu da buraya dikeceğim. Çekil bakayım gülüm. Çekil. Oldu sanırım. Buraya gül diksek mi diye düşünüyorum. Oo, köklenmiş maşallah. Dikelim arkadaşlar. Belki tutar. Çekil canım. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Bak elimi ısırıyor. Bu şekil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oktopus bitkisini dikeceğiz. Onu da şu köşeye dikmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Çünkü arka planda yer kalmadı. Şimdilik şuraya dikmeyi düşünüyorum. Bakalım burada güzel olacak mı? Şöyle taşla sıkıştıralım. Yan tarafta güzel bir görüntü olacağını düşünüyorum. Anubiasımızı alalım. Çıktı. Evet. Bunlar budama inşallah tutacaktır. Tekrar dikelim.